Yine mi kebapçıya geldin?
Ya ne var ya, canım kebap çekti. Bize şuradan iki menü kap getir be, çok acıktık.
Efendim servisimiz daha başlamadı. Dört saat sonra başlayacak. Siz o zaman misafir edin.
Ya bize öyle çok şey lazım değil zaten. Sen şimdi bana oradan bir tane ellilik rakı getir. Acılı şalgam koy buraya. Soğuk olsun öyle abdest suyu gibi sıcak getirme. İki tane de bir buçuk Adana çek. Mezelerden de taze ne varsa koy buraya. Oradan da bana bir Müslüm Baba. Hadi.
Maalesef.
Bu dilimizden anlamıyor ha.
Anlıyorum efendim ama yani mutfağımız açık değil. Akşam sekiz gibi açılacak.
Asabımı bozma benim. Hadi yürü. Oğlum anlamıyor musun? Bir rakı bir kebap kap gel diyorum. Hadi. Hadi.
Niye o kadar yükseldin adama?
Vallahi çattık ya.
Ne sırıtıyorsun lan? Kebaplar nerede? Kebapları getir hadi.
Efendim şimdi mutfağımız açık değil. Yani malum bu şekilde sizi uğurlamak istemezdim efendim ama...
Tamam.
İyi günler. Ya, hanımefendi lütfen yapmayın. Gözünüzü seveyim. Yapmayın, yapmayın. Lütfen gözünüzü seveyim ya.
Kusura bakma. Ah!
Ziyade olsun. Ben de akşam gelip o kebabı yemezsem bana da Laz kızı demesinler.